Evet arkadaşlar, herkese cümleden iyi günler. Bugün Akçakoca gündeminde iki tane önemli konu var. Bunlardan ikisine de biz de dedik ki bunlara böyle haber yapmayalım. Takipçilerimize bir video çekerekten eleştirimizi de yapalım dedim. Öncelikle Sayın Kadir Pandul son birkaç günden beri kendi sosyal medyasında kime söylediği de belli değil. İşte şereflilerle oturduk, şerefsizleri konuştuk. Ama ilk önce şöyle bir paylaşım yapmışlardı. E, şerefsizlerle de <laughs> şereflileri konuştuk dedi. Daha sonra dedi e, yapılan paylaşımın altına biri dedi ki dedi paylaşımda da yanlış yapmışsınız dedi. Böyle yazmanız gerekiyor diyerekten bu sefer düzelttiler. E, düzelterekler ne yazdılar? Dediler ki şereflilerle şerefsizleri konuştuk diye. Ya şimdi benim bu biraz böyle acayime gitti yani. Şimdi bir insan e, yani nasıl şerefli oluyor, nasıl şerefsiz oluyor? E şimdi e, topluma baktığımız zaman e, bizim e, Akçakoca toplumumuzda e, sözünü tutan insanlar e, ne bileyim işte kişilikli insanlar olur, şerefli insanlar olur değil mi? E, atıyorum e, sözünü tutmayan insanlar da otomatikman e, yalancı, dolancı, şerefsizin önde giden oluyor değil mi mesela? Yani öyle biliyoruz biz burada. Yanlış anlaşılmasın, biz burada kimseye hakaret falan etmiyoruz. Ya ama Sayın Kadir Pandul, insan bir kendisine bakmaz mı ya? Ya sen burada şurada köşedeki binanda Düzce Valisi'ni, Akçakoca Kaymakamını yani ağırlayıp da bu memlekette iki tane sağlık ocağı, bir tane okulun sözünü veren sen değil misin ya? Yaptığın bir tane sağlık ocağını, kendi sitene yaptığın bir tane sağlık ocağını <laughs> daha sonra alıp da bir başka bir e, kuruma kiraya veren yine sen değil misin ya? Hani nerede senin sözleri? Hani bu kadar yaptın ettin de yani devletin valisine yalan konuştun ya. Devletin kaymakamına yalan konuştun. He? Devletin kaymakamını, devletin valisini kandırdın ya. Kandırdın, bunu biz haberlerde bile yazdık. Yani şu yani bir şerefli şerefsiz konusuna bir değinirken yani insanlar bir kendinde e, tartmalı diye düşünüyorum. Yanlış anlama, sana burada hakaret etmiyorum. Benim burada söylediğim tamamen takdir Akçakoca halkınındır. İkinci bir konu, yine bugün e, Akçakoca'da AK Parti ilçe başkanı e, Sayın Esvet Sarıoğlu bir paylaşım yapmış. Paylaşımda da yine e, ismi belli değil. E, ne yazmış? Şöyle okuyayım size. Şikayet etmek, arkadan iş çevirmek aciz insanların işidir. Ya biz daha geçen gün Sayın Sarıoğlu seninle alakalı bir canlı yayın çektik, hatırlıyor musun? Yayını da tam üç bin kişi izlemişti. Senin de o canlı yayında insanların arkasından nasıl işler çevirdiğini söylemiştik. Yani bunları ne çabuk unutuyorsunuz da böyle paylaşımlar yapıyorsunuz, anlamıyorum yani.
İstersen o çevirdiğin filmlerden arkasına burada iki daha iki tane daha eklemek isterim ama sen bunu şimdi kaldıramazsın. Hazır seçimler <laughs> yaklaşıyor. Onun için hiç girmeyeyim yani. Ama yani daha geçen senin insanların arkasından nasıl işler çevirdiğini, insanları nasıl sıkıntıya koyup da sonra gidip de onları da nasıl e, teselli ettiğini bizzat buradan söyledik. Yani ezbere paylaşımlar yapmayın. Burada muhatap var. Yüzünüze vururum. Utanırsınız belki. <laughs> Cümleden iyi akşamlar diliyorum.